Evet arkadaşlar merhaba anneciğim. Hayır aşağıya. Aşağıya. Arkadaşlar el sallar mısın? Ama bakarak bakarak. Şimdi merdivenlerden aşağı ineceğiz.
Güzelmiş.
Arkadaşlar Esila'nın saçlarını gördünüz mü? Gel dön bana. Esila saçlarına ne yaptı biliyor musunuz? Tutkal sürdü ve ben onları kesmek zorunda kaldım. Yavaş. Evet. Evet binebiliyoruz. Aferin sana. Evet. Nereye gidiyorsun? Bekle ama beni de bekle. Bekle beni de. Esila. Atla. Aferin. Şimdi öbürüne gidiyoruz. Koş. Nerede öbürü? Esila böyle gidiyorduk ya. Unuttun mu? Hii. Arkadaşlar buradaki değişik bir merdiven. Evet. Sana oyuncak alacağız ya. Oyuncak almamız için para çekmemiz lazım. Hadi bakalım. Bak yine kendi gidiyor. Ama oturma. Yine oturdu. Esila. Baba da geliyor arkandan. Bak bana. Hadi gel. Gel kalk. Kalk yaklaştık. Kalk hadi kalk yaklaştık kalk. Kalk. Kalk kalk Esi kalk. Hemen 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 kalk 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 kalk. kalk. Atla. Kalk ayağa. Koş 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 koş. Aferin. Nereye gidiyor? <laughs> Düştü. Kalk. Hayır daha gitmek yok. Gitmek yok bekle. Arkadaşlar Esila yine gitti. Önüne bak ama önüne bak. Evet Esila kaçtı. Şimdi gelecek. Esila neden tersten bindin? Hadi biniyoruz hadi gel. Hadi gel. Esila. Nereden? Ben gidiyorum. Koş. Koş koş koş. Sürekli oturulmaz. Hayır anneciğim sürekli oturulmaz. Hayır. Değişik hareketler yapma. Kalk bakalım. Şimdi yukarı çıkacağız. Hadi hemen sana oyuncak alalım. Hadi bas hadi. Çağırdın mı? Hayır hayır dur bekle gel buraya. Gel. <laughs> Esila bana bak. Sen penyeni tanıttın mı arkadaşlara tişörtünü?
Bu.
Gel gösterelim. Kedi kız. Bu neydi?
<coughs> Arkadaşlar ben bu arada hastayım.
Hastasın evet. Esila asansörü çağır. Tamam bekle. Evet. Bekle geliyor şimdi.
Esi bak geliyor. Geldi. Bekle açılsın, onlar çıksın ondan sonra, tamam mı? Evet, yukarı çıkıyoruz bak.
Çizgi oyun alanına gidiyoruz.
Bak nasıl. Aa, Esi orada oyun alanı varmış.
Anne gideriz tamam mı?
Aa arkadaşlar burada bir oyun alanı varmış. Evet, dönüşte geliriz tamam mı annem?
Tamam.
Oyuncağımızı alınca bakacağız.
Şimdi nereye geldik? Tam daha
Bak bana buradan Esi, bana bak. Sen neredesin?
Sakarya.
Hayır, asansörde. Bak ne kadar aşağıda, gördün mü? Biz ne kadar yukarıda kaldık.
Arkadaşlar benim arkadaşımın adı bu arada.
Evet geldik. Hadi koş bakalım, oyuncak alacağız. Evet arkadaşlar, Esila yine her zamanki gibi buraya girer girmez ilk bunları elliyor. Sonra bunun içine giriyor.
Arkadaşlar buradan gidiyor canavar. Bak.
Evet yine girecek. Gir bakalım. Hadi gir, otur. Oyna bir tane. Görüyor musunuz burada böyle? Hadi gel. Aslında buraya girip oyun oynamak istiyorum ama bu Esila'nın peşinde koşturmaktan ben hiçbir şey yapamıyorum. Başka ne yapmak istersin? Evet yine Esila motora biniyor. Bin bakalım. Esila hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Babası yardım eder misin? Binemiyor. Düşme sakın. Sür bakalım motoru. Bana bak anneciğim. Esila. Güzel mi? Çok hızlısın, birazcık yavaşla. Esila arka ışıkların çok güzelmiş. Çok beğendim. Şimdi şuna da biner misin? Kaçırma ama onun yeri orası. Hadi gel. Bunu buraya koymamız gerekiyor. Yine nereye biniyorsun? Arkadaşlar Esila yine bir yere daha bindi. Esila bütün hepsine binecek misin? Tabii ki evet. Bu panda oyunu biliyor musun? Bunlar pati. Panda patileri. Hadi başka şeylere bakalım. Zaten arkadaşlar burayı ezberlediler. Esila çünkü en çok buraya geliyor. Ne kadar güzel rengi var değil mi anneciğim?
O ben bunu oynayabilirim.
Bu ne renk?
Sarı.
Bu ne renk?
Sarı.
Sarı mı? Arkadaşlar bu renk sarı mı? Evet yeşil. Hadi gel. Esila. Bu çalışıyor anneciğim, bu bozuktu. Değil mi arkadaşlar, gördünüz mü? Ne kadar güzel renkleri var.
Oyna bakalım, oynasana. Esile bak burada ne var? Wow, gördün mü? Esile o çok korkunç. Ben çok korktum ondan. Hadi öldür annem canavarları, bakar mısın ne kadar kötü. Ağaçtan bir canavarlar annem, iskeletler geliyor. Kuru kafalar sana saldırıyorlar. Arkadaşlar ne kadar da korkunç. Esi. Anneciğim yiyecekler, kaç. Vuralım vuralım. Ç, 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 ç. Kaç Esile kaç, seni vuracağım. Uçan, uçan örümcekler geliyor. Kocaman bir sakız makinesi. Hadi gel, Mustafa Kemaller gelmişler. Onlara bakmamız lazım. Sonunda geldik. Esila ne kadar büyük bir bebek. Ona binme ama anneciğim, öyle binilmez. İner misin lütfen? Bak bende ne var? Oo, merhaba çocuklar. Ayşecik Tube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ne buldun anneciğim? Arkadaşlar bakar mısınız? Kocaman bir oyun evi. Aa, yukarı mı çıkıp iniyor Esila?
Ay ay.
Gördün mü bak?
Konuş.
Esila seni bir kere öpebilir miyim?
Konuşuyor.
Konuşmuyor, ben konuşuyorum. Hadi aa Esi, ne alacaktık biz? Seç bakalım.
Ama bu gidiyor bak.
Bas. Hayır konuşmuyor, onlar konuşmuyorlar.
Aa bak bu konuşuyor.
Esila bak burada da var bir sürü kız, yukarıda da var, her yerde var. Hayır konuşmuyor bence onlar. Aa konuşuyorlarmış. Ben konuşuyorum tabii ki, ne sandın? Hayır biz öyle bir oyuncak almaya gelmedik. Şuraya bak, şu taraflara bak. Bakalım neler var. Nasıl bir oyuncak alabiliriz acaba?
Aa evi gözüküyor.
Gel şöyle ilk başta bir dolanalım anneciğim, ondan sonra alırız, tamam mı? Evet şimdi bakıyoruz Esile'ye ne alabiliriz? Aa, o bir çanta mı Esile, yere düşmüş. <laughs> Ne bilmiyorsun? Esila. Ama biz buraya galiba oyuncak almaya gelmiştik ama sen burada oyun oynuyorsun. Esila oradan iner misin? Esila oradan iner misin? Kocaman bir ördek. Hayır alma bence. Sonra düşerse bize kızabilirler.
Kostümler var.
Evet burada bir sürü kostümler var anneciğim. Wow, bu Hulk kostümü.
Aa anne bunu bana bir.
Ama anne bunlar erkek için.
Bunu
Bak bunlar sana göre prensesli. Esila'cığım bak bunlar etekli.
ama ama ben aa, şey
Gördün mü? Esila bunların gözlerine bakar mısın? Gel. Çok tatlılar Esi. Ay çok güzelsiniz. Esila'cığım bak.
Evet arkadaşlar, Esila kendine galiba ayakkabı buldu. Ne buldun? Prenses tacı gibi bir şey bu. Bundan mı istiyorsun?
Böyle.
Hangisini? Nasıl da buldun onları sen orada? Esila'cığım çok güzelmiş ama bu. Ne buldun? Hayır, biz öyle almayacaktık ki ama. Terlik alacaktık. Unicorn'u, aa Esi bak, unicorn'u bunu alabilirsin, evet. Senin elbisen var ya.
Anne bu bu vardı.
Evet, Esila yine gitti buradan. Çok çabuk sıkılıyor. Neredesin? Esi. Neredesin? Ama burası bebeklere göre Esila'cığım.
Abi anne bak.
Burası bebek bölümü. Gel senin için senin yaşına uygun oyuncakları almalıyız. Burası bebek.
Aa, bir dakika. Bir dakika.
Tabii bakabilirsin. Çevir bakalım. Nasıl ses yapıyor? Güzel ses çıkartıyor. Vay, ben bir arabayı, benim dişlerim var. Elini ısırabilirim. Aa, bırak elimi, bırak. Esi. <laughs> Elimi yedi, hayır. Seni gidi sen elimi yeme yeme.
Bu ne?
Bu da dünya anneciğim. Duydun mu?
Tamam.
Hadi gel oyuncak bakmaya devam ediyoruz. Ben gidiyorum. Esila ben gidiyorum. Sen orada kal. Yine ne buldun? Aa, çok güzel bir dondurma seti Esi.
Dondurma. Aa, bir de, bir de pasta var. Bir de mangal var.
Harika. Ama mangal sevmemiştik. Biz almıştık biliyor musun? Burada ne var?
Aa, Barbie'ni.
Ama onlar çok küçük. Onları kaybedebilirsin. Bunlar da güzelmiş Esila'cığım bak. Tabaklar, bardaklar. Ay Esi bu da çok güzel. Arkadaşlar bu da çok güzel. Bunu da çok sevdim.
Wow.
O neymiş? Çamaşır makinesi. Esila bu gerçekten çok güzelmiş. Yine mi onu çevireceksin? Çevir bakalım. Çevir. Belinde çeviriyorsun ya onu, belinde.
Aa.
Çevir belinde.
Babam nerede?
Belinde çevir, bilmiyorum. Aa bak kimler gelmiş Esila. Gördün mü? Mustafa amcanlar gelmiş. Çevir bakalım. Tamam bırak yerine şimdi.
Aa, babam bir de boynumdan mı?
Ama senin kolun düş, düştü ya arkadaşlar. Esila dün biliyor musunuz düştü. Doktora gitti. Kolu çok acımış Esila'nın. Hadi onu ver şimdi başka bir şey. Aa, buna mı karar verdin?
Tamam aldı. Evet.
Bakalım nasılmış. Oo, Esila'nın mutfağı mı olacakmış bu?
Evet.
Al bakalım o zaman. Al tut ama. Esileciğim bunu tut. Ödeyeceğiz ya. Dur bakalım. Değişik modelde olanlar var mı? Yoksa hepsi aynı mı?
Anne çıkar.
Sanırım hepsi aynı. Esila. Al bakalım. Hadi al ürününü. Oyuncağını alır mısın? Yoksa bunu burada bırakmak zorunda kalacağım. Taşıyacak mısın? Esila taşıyacak mısın? Hadi bakalım. Yürü. Çık babaya göster. Baba daha görmedi.
Babam nerede?
Baba daha onu görmedi. Gel buradan çıkıyoruz, bu taraftan. Oradan çıkabilecek misin? Bence devrilebilirsin. Bak baban orada Esi. Bak orada oturuyor, koş. Sürtme ama sürtme. Arkadaşlar görüşürüz.